3 Kasım 2020 itibariyle ülkemizde 20.483 hastamız böbrek,
1080 hastamız karaciğer,
983 hastamız kalp,
71 hastamız akciğer,
1296 hastamız kornea nakli olmak için beklemektedir.
İnsanların uğuru mu olmak istiyorsunuz? Organlarınızı bağışlayın.
Göklerdeki yıldız olabilmek için organlarınızı bağışlayın.
Bir çocuğu yaşatmak mı istiyorsunuz? Lütfen organlarınızı bağışlayın.
Bir melek mi olmak istiyorsunuz? Organlarınızı bağışlayın.
Proaktif düşünerek organ ve dokularınızı bağışlayarak yaşam kurtarabilirsiniz. Organlarını bağışla, hayat bağışla.
Donör ol, insanlığa umut ol, organlarını bağışla, hayat bağışla.
Umut olmak sizin elinizde. Organlarını bağışla, hayat bağışla.
Organlarını toprağa değil, hayata bağışla.
Yaşam için organ bekleyen hastalara organınızı bağışlayarak onlara hayat verin.
Kendinize bir kez sorun. Hayat vermek ister mi? Hayat bağışla.
Bağışlanan sadece organ değil, yepyeni bir hayattır. Organ bağışla, hayat bağışla.
Umut ol, hayatı bağışla.
Sevinç ol, hayatı bağışla.
Mutluluk ol, hayatı bağışla.
Organlarını bağışla, hayatı bağışla.
Hiç düşündün mü kaç kişi olarak hayata geri döneceksin? Organlarını bağışla, hayat bağışla.
Biz sustuğumuzda başka canlar konuşsun diye organ bağışla, hayat bağışla.
Bağışlanan sadece bir organ değil, hayattır. Organlarını bağışla, hayat bağışla.
Ülkemizde binlerce vatandaşımız organ bekliyor. Zor olan ölümdür. Organlarını bağışla, hayat bağışla.
Bağışlanan sadece organ değil, yepyeni bir hayattır.
Organ bağışla, hayat bağışla.
Toprak olmasın, can olsun. Organ bağışlayın, hayat bağışlayın.
Yaşam içinde boşluğu doldur, organ bağışla, hayat bağışla.
Cana can katmak için organlarını bağışla, hayat bağışla.
Uludağ Üniversitesi Organ Nakli Merkezi olarak listemizde bekleyen ve nakil olan hastalarımız adına bölge koordinasyonuna ve tüm bölgede hizmet veren arkadaşlarımıza sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz.